Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. İyi günler abla. Ben Seda. Dedem öleli iki sene olmuştu. Köydeki ev boş kalmıştı. Yaz zamanı okullarımız tatil olduğunda annemler köye gidelim dediler. Annem, babam ve ben köye gittik. Eve iki senedir girilmiyordu. Çok tozlanmış ve pislenmişti. İlk iki gün annemle birlikte temizlik yaptık. Babam da odun kırdı, getirdiğimiz meyve fidelerini dikti. Ben sıkılmaya başlamıştım bile. O gün annemle tartışmıştım. Dinlenmeye mi geldik, çalışmaya mı geldik? Daha ne kadar sürecek bu? Zaten şurada ne kadar kalacağız ki? Her günümüz böyle çalışarak mı geçecek? Teyzemler neden gelmiyor? Onlar neden temizlemiyor bu evi? Burası sadece bize ait değil. Onların evi bizden daha yakın. Her şeyi biz mi yapacağız dedim. Annem çok sinirlenmişti bu sözlerime. Çok ağrıma giden bir kelime kullandı orada bana. Hayırsız evlat dedi. Bin kere dediğini yaptım, bir kere yapmadım, hemen hayırsız evlat oldum. Çok içerlemiştim bu söze. O gün akşam yemeğimi yer yemez odama geçtim. Uykum yoktu. Annemlerle de oturmak istemiyordum. Pencereden dışarıyı seyrediyordum. Yarım saat falan baktıktan sonra uykum gelmeye başladı. Gece tuvalete gitmek için kalktım. Tuvalet dışarıdaydı. Annemi uyandırırdım aslında ama aramız bozuk olduğu için seslenmek istemedim. Tek başıma tuvalete gidip geldim eve. Yaz ayı da olsa köyümüz çok serindi. O rüzgarı yedikten sonra uykum dağılmıştı. Yatağın içinde otururken tuvaletten gelen sesi duydum. Tuvaletin kapısı açılmıştı. Tuvaletin üzerinde bir zincir takılıydı. Onun sesini duymuştum. O da sadece kapı açılıp kapandığında çıkıyor. Pencereden tuvalete baktım. Işığı yanmıyordu. Sonra kadın mı erkek mi olduğunu anlamadığım bir ses duymaya başladım. Hayırsız evlat, hayırsız evlat diye. Karşı evlerin orada boyları ağaçlarla aynı olan varlıklar gördüm. Bir sürüydü. Hepsi de gözünü bana dikmiş, beni izliyordu. Pencereyi kapatıp yatağıma yattım. Çok korktum. Korkudan gözümü bile açamıyordum. Dualar ederek uyumaya çalıştım. Sabah odama annem girip uyandırdı. İş yaptıracağız diye kalkmıyorsun bile. Korkma ama kalk, bundan sonra bir şey istemeyeceğim senden dedi. Anne kalbini kırdıysam özür dilerim. Çok sıkılmıştım, çok da yorulmuştum. Bu köyde benim yaşıtım bile yok. Geldiğim gibi sıkılıyorum burada. Tekrar ne zaman döneceğiz dedim. Bir süre daha buradayız. Ama bugün sıkılmazsın. Misafirlerimiz geliyor dedi. Kim geliyor dedim.
Teyzenler geliyor. Sakın teyzenin yanında da abuk sabuk konuşayım deme. Yok, ne diyeceğim ki dedim. Senin ne diyeceğin belli olmaz. Maazallah. Niye bu evi siz temizlemediniz de biz temizliyoruz diyebilirsin dedi. Özür dilerim anne, çok özür dilerim. Teyzemin işi başından aşkın, biliyorum zaten. O anda çıktı ağzımdan işte. Açma artık bu konuyu olur mu dedim. Tamam kızım. Akşama ne pişirelim teyzenlere, var mı aklında bir şey dedi. Bir elimi yüzümü yıkayayım da kendime geldikten sonra düşünürüm. Birlikte hallederiz dedim. Teyzemler gelene kadar yemekleri hazırlamıştık. Akşam teyzem ve eniştem geldiler. Onların çocukları olmuyordu. En büyük istekleri bir çocuk sahibi olmaktı. Ama Allah nasip etmemişti işte. Teyzem beni kendi çocuğu gibi severdi. Ben de ona gerçekten ikinci annem gözüyle bakıyordum. Gece herkes yattığında biz mutfakta teyzemle sohbet ediyorduk. Teyzemle arkadaş gibiyimdir. O karşımda sigara içiyordu, ben de çay içiyordum. E anlat bakalım. Neler yaptın köyde dedi. Hiç sorma teyze, ne yapılır ki bu köyde? Yaşıtım bile yok. Kiminle sohbet edeceğimi bilmiyorum. Annemle babam desen geldikleri günden beri çalışıyorlar. Ben de sıkıldım tabii ama siz geldiniz ya, bütün sıkıntım geçti. İyi ki geldin teyze dedim. Canım benim, burada olduğunuzu duyunca biz de gelelim dedik. Başka zaman işten güçten görüşemiyoruz işte. Böyle şeyler bahanesi oluyor. Ben de sizi çok özlemişim vallahi. Köyümü de özlemişim, orası ayrı dedi. Yapma teyze, bu köyün neresini özledin? Öyle deme, biz burada doğup büyüdük. Şimdi kimse kalmasa bile buralar benim gözüme altın gibi dedi. Öyle tabii, sizin için öyledir dedim. Şakayla karışık, şuna bak ya, benim köyüme laf ediyor dedi. Estağfurullah teyze, niye laf edeyim? Hem burası benim de köyüm. Ben de buralıyım. Ama dün gece bir korkmadım değil dedim. Hayırdır, ne oldu dedi. Ben tuvalete çıkmıştım. Tuvaletten dönünce de uykum kaçtı. Yatakta oturuyordum. Sonra tuvaletin kapısının açıldığını duydum. Baktığımda ışık da yanmıyordu. Hiç kimse de yoktu. Sonra karşı evlerin oraya bir baktım ki ağaçların boyu kadar varlıklar var. Onları gördüm teyze dedim. Tövbe estağfurullah tövbe. Yanlış görmüş olmayasın dedi. Vallahi de gördüm, billahi de gördüm. Hem seslerini de duydum dedim. Ne duydun dedi. Bana hayırsız evlat dediler. Gündüz annemle tartışırken annem bana hayırsız evlat demişti. Bunlar da gece olunca bana dediler dedim. Ben de eskiden çok şey yaşadım bu köyde dedi. O güne kadar hiç anlatmamıştı bunları. Sen ne yaşadın dedim. Benimkiler de seninkinden pek farklı değil. Dediğin şeyleri yaşadım. Onların seslerini de duydum. Köy yerlerinde çok olur böyle şeyler. Dua etmeyi ihmal etmemek lazım dedi. Bugüne kadar hiç bahsetmemiştin bunlardan.
Niye hiç anlatmamıştın ki dedim. Niye anlatayım canım? Korkutmaya ne lüzum var? Geçmişte kalmıştı onlar. Şimdi sen yaşadım deyince hepsi bir bir aklıma geldi. Teyze lütfen biraz daha detaylı anlat, dinlemek istiyorum dedim. Ama korkmayacaksın. Annene de bir şey söylemeyeceksin. Çok kızar anlattığım için dedi. Yok söylemem kimseye. Dinliyorum anlat dedim. Ben dokuz on yaşlarındaydım. Gece tuvalete kalktım. Aynı senin gibi. Tuvaletten dönerken bizim komşunun ışıklarının yandığını gördüm. Tandırlığın ışığı yanıyordu. Bunlar bu saatte ne yapıyor acaba diye gidip bir bakmak istedim. Tandırlığın kapısını açtım. Bizim komşular çörek pişiriyor. Hoş geldin dediler. Bana da çörek ikram ettiler. Bir çörek yedim ellerinden, bir bardak da ayran içtim. Sonra bizimkiler görür de merak eder diye eve döndüm. Sabah anneme anlattım, komşu çörek yapıyordu diye. Annem de komşuyu görünce teşekkür etmiş. Gece benim kız görmüş sizi çörek yaparken. Allah razı olsun çörek vermişsiniz, ayran ikram etmişsiniz demiş. Kadın bir şaşırmış. Ne çöreği ne ayranı, benim dizlerim ağrıyor. Ben çörek yapamam ki demiş kadın. Sonra annem sordu bana. Komşu çörek yapmıyormuş. Sen hangi komşunun tandırına gittin dedi. İnanmadılar bana. Bir de şu olay var. Bak şu gün oldu, hiç unutamadım. Bir gün bizimkiler evden çıkmıştı. Ben evde tek başımaydım. Akşam saatleri. Cenaze mi vardı artık ne vardı? Beni evde bırakıp gittiler. Ben de pencereden dışarıya bakıyorum. İleride çalılıkların orada bir şeylerin kıpırdadığını gördüm. Ve sesler duymaya başladım. Çalıların orada kurtlar var. Ateş et, ateş et diye sesler duyuyorum. Kendi kendime de cevap veriyorum nasıl ateş edeceğim silahım yok ki diye. Sonra duvara baktım, babamın silahı asılı. Onu indirdim yerinden. Cama doğrulttum. Gerçekten sıkacaktım. Sık çabuk, kurtlar gelecek, seni yiyecek, ne sesler duyuyorum. Hepsi vesveseymiş ama. Onların vesvesesiymiş. Çalıların arasından bir çıktılar ki annemle babam. Az kalsın onları öldürecekmişim. Onlar görür de kızar diye hemen yerine astım. Allah korudu bu beladan dedi. Başka, başka ne yaşadın teyze dedim. Bir keresinde de onların düğününü gördüm. Uyuduğum vakit dışarıdan gelen davul zurna seslerini duydum. Saat de o kadar geç olmuş ki bu saatte düğün mü olur diye dışarıya baktım. Bir kalabalık toplanmış ki sorma. Koca koca kazanlar. Birileri yemek yiyor, birileri halay çekiyor. Bizim oraların halayına da benzemiyor. Hepsi de simsiyah giyinmiş. Bu nasıl düğün cenaze gibi dedim. Annenle birlikte yatıyorduk o zaman. Anneni uyandırdım. Abla kalksana düğün oluyor dedim. Ne düğünü diye şaşırarak kalktı o da. O da gördü düğünü. Onun yaşı daha büyük olduğu için aklı sarıyordu bu işlere. Anladı hemen. Dua oku ablam, sonra da yat uyu dedi bana. Ben de dediğini yaptım. O da meğer cin düğünüymüş dedi. Alemsin teyze, bu kadar şey yaşamışsın, hala bu köyü seviyorsun dedim. Çocukken de işte, büyüdükten sonra bir daha görmedim dedi. Sonra annem girdi içeri. Ne konuşuyorsunuz bakalım dedi. Hiç, okulumdan bahsediyordum dedim. Annem de gelip bizimle oturdu. Annem gelince konuyu kapattık. Bir daha da ne ben böyle bir şey yaşadım ne de bu konular açıldı. Sizi severek dinliyorum. Kendinize iyi bakın.
Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.